Selam millet. Uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Başta Akdeniz, sonra da Ege olmak üzere böyle güzel bir turum olacak. Arabayı fullledim. 4 jant ve downhill bisikletim var. Tam takır. Dalın intikamı ya, yemin ediyorum. Bugün Fethiye'ye gidiyoruz. Vanduro'nun içini yavaş yavaş boşaltıyoruz ve yükleyeceğiz motoru bisiklete.
En. Aynen.
<laughs> Hayır, orada virgül var. Motor bisikleti. <laughs>
You're hitting up my phone at midnight. Don't wanna take your call. You're always looking for something. There's no substance in your eyes. You're telling me the same old.
Burak. Tamam, sana düzgün bir soru soracağım şimdi. Şu anda bu deneyimde seninle beraber bir kişi daha olsun istesen kim olurdu?
Öyle deyince garip oldum ya. Birini çağırmayınca...
Hayır, şimdi amacım şu zaten. 5 kişi varsa 4'ünü sana küstürmek.
Evet, dördünü küstürmek değil mi?
Evet.
Çok hain bir soru. Bilmiyorum ya. Hiç kimse gelmesin. Biz bize olalım. <laughs>
Oh, calling up past 9 when you are lonely. Want me to come out 'cause you could use my time. Sweet talking boy, just like you learned it. Don't think I caught up with your lies. You want me, then you don't. Won't tell me what you want. You walking in and out, keep on playing me along. Won't be that kind of girl. I know what I deserve. Only need me in your
İniş düşme.
life. Turn lights out, turn lights, turn lights out, turn lights, turn lights out, turn Turn the lights out, turn the lights, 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 turn the lights out. You show up at my door on weekdays, and then you disappear. You're always acting so selfish, way too passive inside.
Ben heyecanlı ve amatör olduğum için onlardan önce bineceğim motora.
That I don't wanna hear. It's living up for attention, hard to question when you lie. Oh, calling up past 9 when you're lonely. Want me to come out 'cause you could use my time. Sweet talking boy, just like you learned it. Don't think I caught up with your life.
Evet arkadaşlar, şimdi Fethiye'deki motocross pistindeyiz. Yiğit var, Sezer var. Üçümüz geldik. Hava mükemmel, ışık mükemmel. Benim bu amatörlüğümü burada ufak da olsa geliştireceğimi düşünüyoruz. Sonra belki buradan enduro parkuruna falan geçeceğiz. Bu akşam hatta kamp yapacağız. Bak ya, bak ya. Günaydın. Ta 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 ta. Hey Yiğit. Hadi kalkalım. Ufaktan hazırlanıyorum. Hava çok çok ısınmadan erkenden sürelim dedik.
Strip off the shadows from your skin and cast them aside. Black out the windows.
Tekrar selam ve tekrar günaydın. Saat 7.30 falan. Böyle tatlı tatlı ısınıp ufak ufak uçmayı deneyeceğim. Kendime güvenim geldikçe daha da iyi kontrol ettiğimi düşünüyorum. O yüzden gaza gelmeden yavaş yavaş geliştireceğim kendimi. Hava çok iyi şu an.
But the spark keeps igniting like a prelude.
In my peripheral vision, you whisper goodnight and tell me where to find you when the silence is heavy, when we're losing our mind. The feeling of an iris in the dark keeps on calling till I find you. The fading of a fire at the spark keeps igniting like a prelude. Keeps igniting like a prelude.
Bir iki rampada acayip uçtun lan. Şimdi iri kayalar var burada.
Aha.
Orayı önüme geç. Zaten yolu şaşırma şansın yok.
Tamam.
I don't know why I let you
Bravo.
lost control, falling over
Hop.
Thought that I had figured it out, never felt it rationally, but this sense of urgency has me wondering.
Çok iyi.
Thought that I had figured it out, nothing could get through to me, but this kind of
Şimdi Yiğit'le bir yer var dedi. Oraya gideceğiz bisikletli. Gene sizler için içerik kovalıyorum.
I was black and white. How come I'm not seeing in color? Lost without you, I can't make it through the night. How come I'm not seeing in color?
Vallahi arkadaşlar çok komik oldu ama ikinci, üçüncü inişimde tekeri patlattım. Üstümdeki terden anlıyorsunuz nasıl bir yer çıktığımı. Ve geçip lastiği değiştireceğiz. Eğer yetişirsek fotoğraf çekmek için başka bir lokasyona gideceğiz. Az önce size demiştim ya başka yere gidiyoruz falan filan. Lastiği unutmuşum ben. O yüzden <laughs> 5 dakikalık bir aksiyon oldu sadece. Ama gene güzel fotoğraflar olduğunu düşünüyorum. Ellerine sağlık Yiğit.
Güzel oldu.
Valla daha güzel şeyler çıkartırdık ama 10 dakikada oldu ya bunların hepsi.
Kesinlikle. Aynen, bence 10 dakika için <laughs> yine müthiş.
Aynen. Işık falan çok güzelmiş. Renk geldi.
Kesinlikle.
Gidiyorum. İzmir'e geçiyorum. Üzgünüm birazcık. Seni de çok özleyeceğim.
Never felt it rationally, but this sense of urgency has me wondering. Thought that I had figured it out, nothing could get through to me, but this kind of chemistry.
Manzara enfes.
İyi, senden ne haber?
I think I need therapy or just some more whiskey. I can't seem to understand how you do this to me. You've been running in circles inside my head. Wasn't looking for love, but baby, I found you instead.
Biraz sıcak ama kaç saatim var boş. O boş vakti skate parkta geçirmek istedim. Sonrasında da yavaş yavaş Ankara'ya dönüş başlayacak. Şimdi geldim otoparka park ettim. Çıkardım bisikleti. Üstümü değiştirip hemencik parka geçeceğim. <laughs> Oğlum niye orada duruyorsun? <laughs>
I think I need to confess. Saw you in that red dress. I can't seem to understand how you got all that finesse. Still been running in circles inside my head.
Oh.
Wasn't looking for love, but baby, I found you instead.
No, I was a casualty, but when you're gone, can't find no remedy. I need your therapy, therapy, therapy. I need your therapy, therapy.
Gençler, artık Ankara'ya doğru yola çıktım. Hava çok güzel. Yani asıl şu an binecek vakitte ben yola çıkıyorum. Dönmem gerekiyor çünkü artık. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.